Merhaba arkadaşlar, Gelin Kaynana Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizin için az malzemeli beş dakika kurabiyesi yapacağız. Şimdi tarife geçelim. Hamuru için iki yüz elli gram tuzsuz tereyağı veya margarin, bir su bardağı pudra şekeri, bir adet yumurta sarısı, kabartma tozu, üç buçuk dört su bardağı arası un. Üzeri için bir adet yumurtanın beyazı ki sarısını zaten hamuruna kullandık, fındık ve bir yemek kaşığı tepeleme şeker. Karıştırma tabağımıza ilk önce oda sıcaklığında erimiş tereyağını alıyoruz. Ardından pudra şekerini ekleyeceğiz. Çok güzel birbirine yedirmemiz lazım. Yani güzel bir şekilde karıştırmamız gerekiyor. Yumurta sarısını da ilave ettik. Karıştırmaya devam ediyoruz. Artık elimizle karıştırıyoruz. Unun yarısını ve kabartma tozunu ilave edip yine yoğurmaya devam ediyoruz. Kalan unu da yavaş yavaş ilave edeceğiz. Tereyağının tamamen yumuşaması lazım. Eğer yumuşamadan ilave ederseniz un ölçüsü daha az olur. O yüzden tamamen yumuşatın ve ardından unu ilave edin. üç buçuk su bardağı un yeterli geldi. Yine de dikkatli bir şekilde ekleyin. Yani dörde yakın da alabilir. Her zaman unun kalitesine göre, yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre ölçü değişebilir. O yüzden ona göre ekleyin. Kulak memesi yumuşaklığından biraz sert oldu hamurumuz ki öyle olması gerekiyor. Şimdi yuvarlamaya başlıyoruz. Kulak memesi yumuşaklığından biraz daha sert oluyor. Ama dediğim gibi unun kalitesine göre de veya tereyağı margarine göre de değişiyor. Yani genelde tereyağı biraz daha az un alıyor margarine göre. O yüzden dikkatli bir şekilde ekleyelim. Şimdi de minik minik parçalara bölüyoruz. Yani çok minik olmayacak şekilde. Yine de siz nasıl arzu ediyorsanız büyüklüğünü ona göre ayarlayabilirsiniz. Annem genelde avuç içiyle ölçüyor her zamanki gibi. Tabii kaç parçaya böleceğimizi de size söyleyeceğim.
Şeker ile fındığı karıştırdık bu şekilde. Toplamda otuz adet kurabiye elde edeceğiz. Yani otuz, e, otuza böldük tam. Kurabiyelerimizi alıp bu şekilde elimizle ilk önce yoğuruyoruz, yani düzeltiyoruz, ardından yuvarlıyoruz. Üzerine de hafif bastırıyoruz. Tutup bu şekilde yumurtanın beyazına ve fındığa batırıp tepsiye koyuyoruz. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Kurabiyemiz hazır. yüz yetmiş derece ısınmış fırına veriyoruz. Kurabiyemizi fırından aldık, hazır gördüğünüz gibi. Şimdi de sunum tabağına alıyoruz. Sunum tabağına aldık. O kadar lezzetli ki anlatamam size. Her zaman da yapıyoruz çayın yanına. Hem az malzemeli hem çok kolay oluyor. Üstelik de bisküvi gibi. Umarım siz de denersiniz ve beğenirsiniz. Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı ve sosyal medyada videolarımızı paylaşırsanız kanalımız büyümüş olur. Bugünlük hoşça kalın. Bir dahaki videoyla sizinle buluşmak üzere.